Çok özledim be. Çok özledim. Zaman, dakika, günler, saatler, dakikalar bitmek bilmedi be. Bir hafta bir gün. Ne uğruna? Bir hiç. Bazı şeylerin değeri kaybedilince anlıyor. Anlaşılıyor. Anlamlandırılıyor. Ama yılmadım. Pes etmedim. Çocuklarım, çetim, hashtag rol, katman, Eray büyüktür ol ve yengeciler, Big Boss Life. Her zaman arkamda, yanımda durdular. Ben bu sürece, ben bu sürede ne mi yaptım? Çalıştım, çabaladım. Bu, bu sevgiyi karşılıksız bırakmamalıydım. Erik Dalı, Big Boss Life, kendine müzisyen, yeni yayın dönemi, yeni yayın dönemi başlasın. Show başlasın.
Aa, ikisi burada. Elektrik offline. Hasan burada. Amına soktu. Ananı sikeyim ya.
Oy.
Ceset neredeydi?
Double kill atıldıysa Emre abiyle ben değiliz, bu kadar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sizde.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Neredeydi?
Yanım, bir dakika söyleyeceğim.
Lidor. Bu senin sesin.
Nerede biliyor musun? Laboratuvar alttan giriş var ya. Tam onunla İslam'ın oradan çıkma arasındaki üç saniye vardı. Bak oğlum bu sefer bana inanın. Bak yeter artık.
Ben bir şey soracağım. Bir Abi.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Bak ben sinirliyim. Bak sinirliyim üstüme üzerime. Bak beni. Oynamıyorum oyunu. Ben oyun oynamıyorum. Az. Buna kurum siz dümeni sikerim size.
Soracağım sana.
Lan konuşma. Senin bana koy.
Bunu böyle gece uyurken ağzına iki tane damızlık çıyanı vereceksin, tamam mı? Tokadı vuracağım böyle küçük uyansın diye. Gözlerini açtı mı? Ağzı bir sıkıştıracaksın çeneyle kafa arasında. O çıyanları ağzına içine hareket edecek ya. Hadi diyeceksin şimdi. Açacaksın kapıyı, yollayacaksın.
I mean, his mom is so cute.
Delale yok ali ali. Yeter. Aman oğlu delale ole. Rasbo Ali yok Ali delale aman oğlu delale Ali orospi. Aman oğlu delali Ali vay aman oğlu Ali.
Müptezel bayan. Sesler Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım.
Öldüğümüz zaman şey yapabilsek, haritada herkesin yerini görebilsek ya. Fıçık diye şunu kesse ya Pola. Aha.
Bari gözlerinde kesmeseydim. O iki kilo almış lan bir de galiba. Yo, Mehmet şey de yapmış. Pola gözümün önünde nakit kesti.
Doğru mu yani?
Doğru.
Ya kafandaki muzu alayım gel. <laughs> Gel gel. <laughs> Ya amına koyayım bu iki oldu ya. <laughs> Koptum ananı s**eyim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. İslam Adamı İslam adamı gö adamı götkerler böyle.
Adamı öperler İslam ekşi.
Hadi yol al hadi. Oh.
Ben bir şey diyeyim Hasan. Bak yayın izleyip eğer ki böyle bir info en az bu çocuğusun, tamam mı? Bak ama eğer ki en ama eğer ki bak bir yerde info aldıysan bak katkısı bu çocuğusun, tamam mı? Ben ne bir şey demiyorum sana.
Ay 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 ay.
Geliyor ya.
Yok, Şu an gelmez daha.
Daha gelmeyecek.
Bak hiçbir zaman.
Bana beş kere geldi.
Yok.
Fall Guys'ı anlamıyorum abi.
benim Dördüncü mü?
Bence gelecek.
Gelmez.
Taklaya gel. Hadi bakayım.
Şşş, taklacı güvercin. Bırak hele bana.
Beni kralları yavaş yavaş götürsene.
Harun hadi. Harun kalk. Harun kalk Harun.
Ay almadım.
Harun götür şunu.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bırak lan. Bırak lan. Yürü. Yürü. Yürü Harun. Harun koş Harun. Harun koş.
Koş. Koş.
Harun koş Harun.
Bırak lan.
Gitmiş adam.
Geçmedim geçmedim arkadaşlar, kimseye geçmedim, sakın yanlış anlamayın. Sadece oyunları bilmediğim için e, geçtim. Çünkü ölüyor mesela, niye öldüğünü anlamıyorum, tepki veremiyorum, anladınız mı? O yüzden geçtim. Yoksa asla kimseye karşı bir şeyim yok. Ya arkadaki dayıların ciddiyeti çok tatlı değil mi ya? Ne oluyor lan der gibiler. İnanılmaz. Gerçekten mükemmel olmuş. Helal olsun yani, çok iyi.